Bu sorunun cevabı e, maalesef kocaman bir evet. Çünkü biliyoruz ki çevrim içi ortamlarda, sosyal medyada uzun zaman geçiren gençlerin depresif eğilimleri artıyor, kaygıları yükseliyor. Bildiğimiz bu. İkincisi uykusuzluk, akademik başarısızlık bunlarla beraber geliyor. Türkiye'nin on sekiz altmış dört yaş arasında e, günde sekiz saatinin internette geçirdiğini göz önünde bulundurursak ki dünya ortalaması altı buçuk saat, on üç on altı yaş arasındaki gençlerin günde üç buçuk saatten fazla oyun oynadığını ortalama olarak düşünürsek, bunlar gençler açısından çok ciddi sorun doğurma eğiliminde Metaverse'le beraber. Bir de şizoid eğilimli olan, yani gerçek dünyayla hayal dünyası arasındaki farkı ayıramayan, gerçek görüntülerle hayalindeki görüntüleri ayıramayan, hem fikir olarak hem görüntü olarak insanlarda, yani hezeyanlar ve e, bu gerçek dışı düşüncelerin çok ciddi insanların öte alemle bu alem arasındaki çizgide tereddüt etmelerini ve öte alemi realite kabul etmeleri mümkün olma ihtimali var. Bu zaten ruh sağlığı profesyonelleri üzerindeki baskıyı çok daha arttırma potansiyeline sahip bir gelişmedir.